Eylül ayı dış ticaretimize ilişkin verileri sizlerle paylaşacağız. Ama hepimiz biliyoruz ama bir kere daha bu başarıyı nasıl elde ettik, hangi dünya koşullarında elde ettik, ona da dikkat etmemiz lazım. Küresel emtia fiyatlarının ciddi oranda gerilediği, dolayısıyla ihracat birim fiyatlarımızı da etkiliyor. Tüm ülkelerde kamu kaynakları ve istihdam üzerinde büyük baskıların oluştuğu, yatırımların azaldığı, talep daralmalarının olduğu, en önemli ihracat pazarlarımızda taleplerin tarihi düzeyde daraldığı ve küresel ekonomide bazı veri kaynaklarına göre, uluslararası veri kaynaklarına göre 2020'de %4,5, bazılarına göre %4,9 daralma beklendiği bir dönemde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra küresel ekonomideki en büyük daralma olarak nitelendirilen böylesine bir konjonktörde Türkiye olarak direncimizi gösteriyor, ihracat düzeyini korumakla kalmayıp rekor seviyelerde başarılara imza atmış olmanın memnuniyetini duyuyoruz hep beraber. Dün meclisimizin açılış töreninde Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettikleri üzere 2020 yılı Eylül ayında sadece Eylül ayı için ve 2020 için bir başarıya imza atmadık. Aynı zamanda en yüksek Eylül ayı ihracat rakamına da ulaştık. 2019 Eylül ayı ihracat rakamına göre 2020 Eylül'ündeki ihracatımız %4,8 artarak 16 milyar 13 milyon dolar olarak gerçekleşmiştir. Eylül ayında bu rekor ihracatı gerçekleştiren tüm ihracat ailemizi, başka tim başkanımızı ve yöneticilerimizi ve tüm çalışanları olmak üzere hepsini yürekten tebrik ediyor ve şükranlarımı sunuyorum.